Futbolun Osmanlı topraklarındaki serüveni, bugünkü Türkiye ve çevresindeki birçok köklü kulübün temelinin atılmasıyla başlamıştır. Üç Büyükler dahil olmak üzere pek çok kulüp Osmanlı İmparatorluğu döneminde doğmuş ve futbolun Anadolu'ya yayılmasında öncü roller üstlenmiştir. İşte Osmanlı topraklarında kurulan bazı önemli futbol takımları ve hikayeleri. Elpis Football Club, 1904 yılında İstanbul'da yaşayan Rumlar tarafından kurulmuş olan Elpis Football Club, başkentin ilk futbol girişimlerinden biri olmuştur. O dönem İstanbul'daki Rum cemiyeti futbolun yayılmasına önemli katkılar sağlamıştır. İlk kez 1904-1905 sezonunda düzenlenen İstanbul Ligi'nde mücadele eden takım, 4 takımdan oluşan ligi sonuncu sırada tamamladı. Football Club, Smyrna Osmanlı topraklarında Türkiye'de kurulan ilk futbol kulübüdür. Futbolu Anadolu'yla tanıştıran kulüptür. 894 yılında İzmir'de İngilizler tarafından kurulan bu kulüp, Osmanlı topraklarında futbolun gelişimine öncülük eden en eski takımlardan biridir. Smyrna, o dönem Levanten topluluğunun ve yabancıların etkisiyle futbolun merkezi haline gelmişti. Black Stockings Football Club, 1901 yılında kurulan ve siyah çoraplılar olarak bilinen bu kulüp, ilk Türk futbol takımı olma özelliğini taşır. Dönemin siyasi baskılarından dolayı kulübün ismi İngilizce konulmak zorunda kalmıştır. 1901 yılında kurulan ve aynı yıl kapatılan ilk Türk futbol kulübü. Forması. Göğüs kısmının önü, yakası ve kollarının ucu beyaz, geri kalan kısmı kırmızı olan ve yünlü bir kumaştan üretilen gömlekten ibaretti. Kadıköy Football Club. Kadıköy Futbol Kulübü olarak bilinen bu takım, İngilizler ve Rumlar tarafından Kadıköy'de kurulmuştur. O dönemde Kadıköy, futbolun İstanbul'da en yaygın olduğu bölgelerden biriydi. Kalp üzerindeki Kadıköy'ün Latince yazılışının ilk harfi olan C yazan düz beyaz formalı bu takım kısa sürede sivrildi. Imogene Football Club 1904 yılında kurulan Imogene Football Club adını bir İngiliz savaş gemisinden alır. Kulüp İstanbul Limanı'nda görev yapan İngiliz askerleri tarafından oluşturulmuştur. Bu da Osmanlı topraklarındaki futbolun nedenli uluslararası bir ortamda şekillendiğini gösterir. Takım 1904-1905 sezonunda başlayan İstanbul Futbol Ligi'nin ilk şampiyonluğunu kazanmıştır. Anadolu Üsküdar 1908 yılında kurulan Anadolu Üsküdar, daha sonra 1910 yılında Ankara Gücü Spor Kulübü adını almıştır. Türkiye'nin en eski kulüplerinden biri olarak kabul edilir. Karşıyaka. Karşıyaka Futbol Takımı 1912 yılında kurulan İzmir Karşıyaka merkezli Karşıyaka Spor Kulübü'nün futbol takımıdır. İzmir'in ve Ege bölgesinin ilk Türk futbol kulübüdür. Türkiye futbol tarihinin en köklü kulüplerinden bir tanesidir. Karşıyaka, kuruluşundan Kurtuluş Savaşı'na kadar geçen sürede hiçbir maçta yenilmemiş, İtalyan ve Yunan şampiyonlarını birçok kez yenerek bu kulüplerin kapatılmasına sebep olmuştur. Altay, 16 Ocak 1914'te İzmir'de Altay İdman Yurdu adıyla kurulan Altay Spor Kulübü'nün futbol takımı. Altay, Türk futbol tarihinde deplasman yapan ilk takımdır. Türkiye Kupası'nı kazanan ikinci Anadolu'dan ise kazanan ilk futbol kulübüdür.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal, beraber İzmir'de izlediği maçlardan ve Altay'ın kültüründen dolayı soyadı kanunu çıktıktan sonra Fahrettin Paşa'ya Altay soyadını vermiştir. Pera Spor Kulübü Beyoğlu Spor Kulübü, Beyoğlu Spor Kulübü olarak da bilinir veya tarihi Yunanca adı olan Atletikos Silogos Peran veya Pera Spor Kulübü, Türkiye, İstanbul'da bulunan amatör bir spor kulübüdür. 886'da adı Hermes Spor Kulübü olarak değiştirildi. Futbol bölümü 1914'te kuruldu ve adı Yunan Futbol Takımı olarak değiştirildi. 1922'de adı Pera Spor Kulübü olarak değiştirildi. 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla resmen Beyoğlu Spor Kulübü olarak tescil edildi. Panionios, Panionios Osmanlı topraklarında İzmir'de kurulmuş bir kulüptür. Kurtuluş Savaşı sonrası Yunanistan'a taşınmış ve faaliyetlerine orada devam etmiştir. 890'da İzmir'de Orpheus adıyla kurulmuştur. Kurtuluş Savaşı sonrası kurucuları Atina'nın biraz dışında Nea Smyrni ismini verdikleri bir köye göç ettikten sonra da kulüp yaşamaya devam etmiş ve günümüze kadar gelmiştir. Vefa Spor Kulübü 1908'de İstanbul'da kurulan Vefa, uzun yıllar Türk futbolunda önemli başarılar elde etmiş köklü bir kulüptür. Günümüzde üst liglerde olmasa da Türk futbol tarihinde önemli bir yer tutar. Yeşil ve beyaz renkleri benimseyen kulüp kısa zamanda büyük varlık göstermiş ve İstanbul'un belli başlı kulüplerinden biri halini almıştır.